Bugünümüz ve yarınlarımız için suyumuzu korumaya gücümüz yeter. Finish.
Şimdi bugün itibariyle barajların doluluk oranı %65 seviyesinde.
7 senede bir kuraklık gelme konusu varsa önümüzdeki sene o geliyor. Üstüne bir de nüfus.
25 litre belgeselini izledim. Hatta iki kere izledim.
COVID-19 can be characterized as a pandemic.
Dünyayı koronavirüs korkusu sardı.
Koronavirüsle ilgili vakalar dünyaya yayılıyor.
İnfeksiyon hastalıklarıyla suyun gerçekten çok yakın bir ilişkisi var.
Ölümcül koronavirüsü 16 ülkeye yayıldı.
Bitmeyecekmiş gibi geliyor devamlı.
Koronavirüs pandemisine karşı elimizdeki en güçlü silahlardan biri ise su.
Su her zaman çok kıymetli ve çok büyük bir ihtiyaç.
Nasıl korunuruzun ilk daha uyarısı geldiğinde
Milyarlarca insanın suya sabuna rağbeti arttı.
Suya sabuna dokunmanın şartıysa 20 saniye kuralı.
Foşur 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 foşur. Ne o su boşa akıyor. Su yoksa yokuz abi. Onu herkes anlaması gerekiyor yani.
İnsanoğlunun varlığını sürdürebilmek için muhtaç olduğu en önemli yaşam kaynağı tatlı su. Ancak %70'i denizler ve okyanuslarla kaplı olan gezegenimizin sadece %3'ü tatlı su kaynaklarından ibaret. Bunun yanı sıra bizim için kullanıma elverişli koşullarda bulunan miktar bu sayının %1'inden bile daha az.
Bundan birkaç yüzyıl önce insan sayısı 1 milyar, hatta 1 milyarın altındayken böyle bir derdimiz yoktu. Yani gökten düşen su miktarında çok ciddi bir değişiklik yok. Yalnız bizim sayımız arttı. Sayımız artınca gerek tarımda, gerek sanayide, gerek kişisel kullanımda ihtiyacımız olan su fazlalaşmaya başladı.
Aslında 100 yılın başından bu yana çok ciddi bir nüfustan orantısız bir su tüketimi var. Burada hayat alışkanlıklarının değişmesi, tüketimin değişmesi, beslenme şeklinin değişmesi, yani sadece tüketme değil, yani tüketimin israf yönünde büyümesinin de etkisi söz konusu.
Bundan dolayı da gökten düşen su artık bize yetmemeye başlıyor. Küresel su krizi dediğimiz şey de bu.
Araştırmalar Londra, Moskova, Miami, Tokyo gibi dünyanın en büyük ve gelişmiş metropollerinin de bu krizle karşı karşıya olduğunu gösteriyor. Eğer gerekli adımlar atılmazsa böylesi endişe verici bir senaryo maalesef İstanbul için de hiç uzak değil. Bilim adamlarının öngörüleri durumu tersine çevirebilmek için 30 yıl kadar bir zamanımız kaldığı yönünde. İşte bu yüzden Gökhan Özoğuz 25 litre belgeseliyle su krizinin İstanbul'u nasıl etkileyebileceğini araştırırken, yalnızca soruna dair değil çözüme de yönelik bir bilinç yaratmayı amaçladı.
Gökhan'ın ilk durağı İSKİ su arıtma tesisleriydi.
Fatih Bey, biz İstanbul'da kişi başı ne kadar su harcıyoruz?
İstanbul'da kişi başı su tüketimi yaklaşık 190 litre.
Fatih Bey, ben 2014'te hatırladığım kadarıyla bir çok panik olduğumuz bir ara oldu.
Evet.
2014'te tam ne oldu?
İstanbul'da, İstanbul şartlarında 7 yılda bir kurak mevsim geçer. Ama 14 yılda bir ağır kuraklık olur.
Yani ikiye katlayarak.
Büyük, yani iki dönem ardışık olarak, evet.
Yani 7 senede bir kuraklık gelme konusu varsa, ki böyle bir istatistik var önümüzde. Yani önümüzdeki sene o geliyor ve üstüne bir de nüfus. Yani korkunç ya. Korkunç.
İstanbul'da bir günde ortalama 190 litre su tüketiyoruz. Bu sayı yılda 70 bin litre, yani 70 metreküp suya denk geliyor. Bu direkt olarak harcadığımız su miktarı. Ancak araştırmalar dolaylı yoldan tükettiğimiz sanal suyu da hesaba katınca bu sayı 1615 metreküpe kadar çıkıyor. Oysa Türkiye'de kişi başına düşen su miktarı yılda sadece 1430 metreküp.
5 dakika duş almak 125 litre. Bir kez sifon çekmek 15 litre. Bir makine dolusu bulaşığı elde yıkamak 103 litre. Makinede yıkamak 9 litre. Yıkamadan önce sudan geçirmek 57 litre.
Su ayak izi hesaplanırken günlük hayatta su tüketimiyle gerçekleştirdiğimiz faaliyetleri gözden geçiriyoruz. Ancak su tükettiğimiz faaliyetler yalnızca bunlarla sınırlı değil. Su ayak izi hesaplanırken bir ürün veya hizmetin üretimi için kullanılan su kaynaklarının tamamı da hesaplanıyor ve sayılar giderek artıyor.
Bir bardak süt 180 litre. Pamuklu tişört 2700 litre. Bir tane hamburger 2400 litre.
Aslında bütün bu sayılar şunu gösteriyor. Suyu doğrudan değil dolaylı olarak daha çok tüketiyoruz.
Şimdi senin su ayak izini görüyoruz. 2761 metreküp ve Türkiye'deki kişi başına düşen ayak izinin üzerinde.
Taner ise 25 litre belgeselinin de yardımıyla su ayak izini Türkiye ortalamasına yakın bir sayıda tutmayı başardı. Öte yandan dünya susuzlukla mücadele ederken sürekli el yıkamak zorunda kaldığımız bir durumla yüzleşmek daha da korkutucu bir olasılık olabilir mi? Yarının bilinmezliği karşısında tedbirli ve hazırlıklı olmanın önemini bir virüs bize tekrar hatırlattı.
Nasıl korunuruzun ilk daha uyarısı geldiğinde elimizi 20 saniye sabunluyoruz dediğimiz anda boşa akan su geldi aklıma.
Susuz bir toplumda bu tarz temasla bulaşan temasla bulaşan enfeksiyon hastalıklarının kontrolü çok zor olabilir. Sonuçları çok katastrofik olabilir susuz olarak bu salgına yakalanmanın.
Hijyen Temizlik en önemli olduğu dönemde en çok ihtiyacımız olan şeyi olmaması ya yıkım olurdu herhalde ya.
Su konusunda yetkili mercilerin de geleceğe yönelik önlem ve çözüm niteliğinde planları var.
Ben bayağı bir yol kat edip geldim tekrardan size. İlk başta bir konuşmuştuk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Evet.
Buradan sonra ne olacak? Yani bu bizim önümüzdeki İstanbul'un, Türkiye'nin su geleceğiyle alakalı olarak biz buradan sonra nereye gideceğiz?
Bununla alakalı yeni kaynaklar geliştirmek veya mevcut olan suyu, yani arıttığımız atık suyu tekrar geri kullanmamız gerekiyor. Ama önümüzdeki dönemlerde zaten suyun miktarından ziyade kalitesi de konuşulmaya başlanacak artık.
Kalitesi.
O zaman elimizdeki bütün kaynakları kullanmak zorunda kalacağız. Buna hazır olmak lazım.
Yapacağımız küçük küçük böyle şeylerle, çok küçük hareketlerle aslında bayağı bir tasarrufta bulunabiliyoruz.
Aslında 25 litre belgeseliyle oluşan bilinç, insanların bu kısıtlı kaynağı korumak adına özverili bir şekilde çabaladığında başarabildikleri. Kuş göçlerinde dünyanın en önemli durak noktalarından biri olan ancak yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan Kuyucuk Gölü'nün ekolojik restorasyon çalışmalarıyla eski günlerine geri dönüyor olması da bunun bir örneği.
Kuyucuğa geçen senenin kışın daha başlarında oradaydım. Ekolojik düzen için inanılmaz önemli. Gerçekten hani ilk gittiğimdeki manzara çok kötüydü. Susuz kalan bir gölün içinde durdum. Keşke olmasaydı diyorsun ama yani oluyor ve olmaya da devam ediyor. Yüzümü güldüren şey Kuyucuğun şu anki hali. O yöreye, o insanlara, o kuşlara, o yaşayan her şeye hayat verildi orada. Kim varsa orada çalışan arkadaşlarımla hepsine çok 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 teşekkür ederim. Müthiş bir iş başardılar. Nicelerini görmek isteriz.
Koronavirüs gerçeğinin bireysel alışkanlıklarımızı sarstığı şu günlerde bildiğimiz davranışlardan vazgeçip yeni davranış biçimleri geliştiriyoruz. Peki bu gelişimi suyu korumak ve geleceğe suyu taşımak adına olumlu alışkanlıklar edinerek sürdürebilir miyiz?
Korona döneminden sonra insanlar bu kadar tehlikeli bir virüsten korunmak için kullandıkları suyun ne kadar önemli olduğunu bence bu dönemde fark ettiler. Ama o suyun olmadığında ne olacağını görmediler henüz.
Ya bir şeyin yokluğu aslında Anlatır ya sana nasıl ihtiyaç olduğunu. Yokken anlarsın aslında. Yani yokken onun varlığının ne kadar önemli olduğunu hatırlarsın yani.
Su her zaman çok kıymetli ve çok büyük bir ihtiyaç. Yani o meşhur Kızılderili'nin sözü var. Son akarsu durduğunda, son ağaç kesildiğinde, son yaprak yere düştüğünde beyaz adam paranın yenmeyen bir şey olduğunu anlayacak diyor.
Yani yenmiyor o para ama doğa seni besliyor. Su yoksa hayat yok. Karşılığı parayla alınabilecek bir şey de değil. Ya doğada 1 litre su karşılığı 1 litre sudur. Başka hiçbir karşılığı yok.
Bugünümüz ve yarınlarımız için suyumuzu korumaya gücümüz yeter. Finish.